Sayın Rektörüm, ilimize hizmet veren çok değerli yönetici arkadaşlarım, çok kıymetli velilerimiz, anne ve babalarımız, kardeşlerimiz, çok değerli öğrenci kardeşlerimiz, yazılı ve görsel basınımızın çok değerli temsilcileri, 2014-2015 öğretim yılında mezuniyet töreninde sizlerle beraber olmaktan, sizlere hitap etmekten mutlu olduğumu belirtiyor. Bu duygu ve düşüncelerle şahsım ve valiliğimiz adına sizleri sevgi ve saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Sevgili gençler, bugün iki duyguyu bir arada yaşamaktasınız. Kırıkkale Üniversitesi'nden ayrılıyor olmanın hüznünü, mezun olmanın sevincini birlikte yaşamaktasınız. Öncelikle geleceğimizin aydınlık yüzleri olan bu gençlerimize dolu dolu eğitim veren üniversitemizin başta rektörü olmak üzere tüm öğretim üyelerimize teşekkür ederek sözlerime devam etmek istiyorum. İkinci teşekkürüm ise gerek ilimizden, ilçelerimizden, ülkemizin dört bir köşesinden ilimize teşrif eden velilerimize, anne ve babalarına bugüne kadar üzerinde titrediğimiz göz bebeğimiz evlatlarınıza hiçbir fedakarlıktan kaçınmadığınız gibi bugün de onların çok önemli bir gününde yalnız bırakmadığınız için velilerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gençlerimiz buradan almış oldukları diplomaları ile başta kendilerine, ailelerine ve ülkemize faydalı birer yurttaş olacaklardır. Gençlerimize daima gurur ve onur duyuyoruz.
Değerli gençler, almış olduğunuz diplomalar çok şeydir ama her şey değildir. Diplomalı işsizler ordusuna katılmamak için bundan sonra da sizlere büyük görevler düşmektedir. Yine çalışmalarımıza devam ederek önümüzdeki sınavlara hazırlanarak ya kamuda görev alacaksınız, ya özel sektörde görev alacaksınız, ya da yüksek lisans ve doktora yaparak akademik camiada görev alacaksınız. Bu konuda inandığınız ve sevdiğiniz mesleği yapınız. Rüzgarların esiri olmayıp rotanıza daima siz yön veriniz. Ülke, toplum ve dünya sorunlarına karşı daima duyarlı olmalısınız. Çünkü ülkemizin geleceğine yön veren sizler olacaksınız. Büyük Atatürk'ün belirttiği gibi ülkemizin geleceği Türk gençliğine emanet edilmiştir. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk'ün belirttiği gibi çalışmadan, yorulmadan, öğrenmeden rahat yaşamayı alışkanlık haline getiren toplumlar önce haysiyetlerini, daha sonra hürriyetlerini, en sonunda da istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar. Bizim millet olarak tek şeye ihtiyacımız vardır. O da çalışmak, çalışmak, çalışmaktır. İnsanın en kıymetli varlığı zamanıdır. Zamanın kaybedildiğinde geri dönüşü yoktur. Zamanın yerine geçebilecek başka bir şey de yoktur. İsraf edildiği zaman tekrar kazanılamaz. Zamanı durduramayız, yavaşlatamayız, hızlandıramayız.
Önümüzdeki uzun bir zamanımız var. Zamanımızı iyi değerlendirdiğimiz takdirde ulaşamayacağımız hiçbir hedef yoktur. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken tüm mezunlarımıza sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. Yolunuz aydınlık, bahtınız açık olsun diyorum. Bu vesileyle sözlerime son verirken hepinizi sevgi ve saygıyla yeniden selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Valimize konuşmasından ötürü teşekkür ediyoruz. Diploma törenimiz fakülte ve yüksekokullarda derece giren öğrencilere diplomalarının ve ödüllerinin verilmesiyle başlıyor değerli konuklar. Diplomalarını ve ödüllerini almak üzere fakültelerinde birinci olan arkadaşlarımız.
Beşinci.